Evet sevgili arkadaşlar, konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ders anlatım föyü 2. Kuvvet hareket birincisinde vektörlerin özellikleri ve uçucu ekleme yöntemiyle alakalı bilgiler vermiştik. Şimdi sevgili arkadaşlarım, paralel kenar yöntemi olan ikinci yöntemimizde devam ediyoruz. Bu yöntem ile aynı anda sadece ve sadece iki vektör toplayabiliriz. İkiden daha fazla vektör verilirse ne olur? İkişerli gruplar şeklinde paralel kenar yöntemiyle yine onları toplayabiliriz. Burada A ve B vektörleri verilmiş. A ve B vektörlerinin önce sevgili arkadaşlarım başlangıçlarını bir araya getiriyoruz. Burası başlangıç noktamız. Daha sonra A vektörünün ucundan B vektörüne, B vektörünün ucundan A vektörüne paralel çiziyor ve kesişim noktasını işaretliyorum. Burası da sevgili arkadaşlarım bitiş noktası. Başlangıç noktasını bitiş noktasını birleştiren çizgi bize sevgili arkadaşlarım bileşke yani R denilen vektörümüzü verir. A vektörü ile B vektörünün vektörel toplamı şeklinde. Peki bu R vektörünün rakam olarak değeri nedir? Bunun cevabını da kosinüs teoremi ile buluyoruz. Bu teorem geometrideki bir kural. R kare bileşkemizin karesi F1'in karesi artı F2'nin karesi artı 2 tane F1 çarpı F2 çarpı kosinüs alfa. Bize verdikleri sorularda alfa açısı her zaman 90'dan küçük açılar olmayabilir. Eğer alfa açısı geniş açı olursa oradaki artı işaretimiz sevgili arkadaşlarım eksiye döner, kendisi verecek. Kuvvet vektörel büyüklük. O yüzden sevgili arkadaşlarım vektörlerin tüm özelliklerini üzerinde taşıdığından biz vektör yerine kuvvet kelimesini kullanarak devam edeceğiz. Çözümlü örneğimizde 6 ve 10 F büyüklüğünde iki tane kuvvet var. Aralarında başlangıçlarını bir araya şöyle getirdim. 60 derece var. Bileşke nerededir? Bileşke ikisinin arasında bir yerdedir. R. O zaman R'nin karesi eşittir. Biz de solda yapalım. 6'nın karesi 36 F kare artı 10'un karesi 100 F kare artı 6 ile 10'un çarpımının iki katı 2 tane 6 çarpı 10 60 yaptı. F kare çarpı kosinüs 60'ın değeri sevgili arkadaşlarım 0,5 yani 1 bölü 2. Buradan ikiler götürdüler. 100 F kare artı 36 F kare artı 60 196 F kare yapar. Karekökü de sevgili arkadaşlarım R eşittir 14 olarak karşımıza çıkmış olur. Buradaki çözümlü örneğimizin cevabı da D seçeneğidir. Burada iki tane grup görüyorsunuz. İp çekme yarışını ortaokulda, lisede çok yapmışızdır bayramlarımızda.
İki tane grup bu ipi çekerlerken sevgili arkadaşlarım, sağdaki grup eğer F büyüklüğünde ve soldaki grup eğer F büyüklüğünde ipi çekiştirirlerse bunlar iki tarafta dengede olarak ipin asılmış olur ama ne yapmazlar? Sağa sola hareket etmemiş olurlar. Yani şu an için bileşik kuvvet ne yapmış olur? Sıfırlanmış olur. O zaman biz herhangi bir grubun kuvvetini diğer taraftan eşit büyüklükte ama zıt yönde bir kuvvette tutuyorsak ona sevgili arkadaşlarım dengelenmiş ya da dengeleyici kuvvetler ismini vermiş oluyoruz. Örnek 1'de F büyüklüğünde 3 tane kuvvet verilmiş. 2 tanesi yatayda, bir tanesi de yatayla 60 derece yapacak şekilde. Hemen biz aynı yönde olan 2 tane F denilen kuvvetimizi, buradaki kuvvetlerimizi arkadaşlarım bir araya getiriyoruz. Toplayınca o zaman sağ tarafa doğru 2F büyüklüğünde kuvvet olur. Uç ekleme yönteminden hatırlıyoruz. Buradan da sevgili arkadaşlarım F büyüklüğünde başka bir kuvvetimiz var. Arasındaki açı da 60 derece. Bileşkemizi yine kosinüs teoreminden ne yapalım? Bulalım. R arada olmak zorundaydı. R kare eşittir yazdım. F kare artı 2F'nin karesi artı 2 tane F çarpı 2 tane F çarpı kosinüs 60. 1 bölü 2 kendisi vermiş. İkiler buradan sadeleşti sevgili arkadaşlarım. 2'nin karesi 4 yaptı. Soldaki ile topladım 5 yaptı. 2 tane de yan taraftan geliyor. 7 yapmış oldu. Öyleyse R kare eşittir 7 tane F kare. Her iki tarafın karekökünü alacak olursam R kare dışarı R olarak çıkar. R eşittir kök 7 F büyüklüğünde çıkar. Cevabımız E seçeneğidir. Örnek 2'de 3 ve 5 büyüklüğünde iki tane vektör görüyorsunuz. Diyor ki kendisi bu iki sağdaki iki tane diyor F1 ve 2'nin bileşkesiyle diyor soldaki 3 ve 5'in diyor bileşkesi eşittir. Verilenlere göre F1 kuvvetinin büyüklüğü ne kadardır? Soldakinden başlayalım. Hemen burada başlangıçlarını bir araya getirdik sevgili arkadaşlarım. Burası R1. Buradakilerin bileşkesi de şöyle sağ tarafa doğru R2 kadar. R2 F1 denilen kuvvet ile 2 aynı tarafa olduğu için topladım. F1 artı F2 kadar. Rengini değiştiriyorum. R1'in karesi eşittir yazdım. 3'ün karesi artı 5'in karesi artı 2 tane 3 çarpı 5 çarpı kosinüs 60 1 bölü 2 idi. İkileri sadeleştirdim sevgili arkadaşlarım. 3'ün karesi 9 yaptı.
5'in karesi 25 yaptı. 3 çarpı 5 de 15 yaptı. Toplarsam burası da sevgili arkadaşlarım 49 yapar. O zaman da R1 denilen bileşkemizin değeri 49'un karekökünden dolayı 7 yapar. Bize kendisi R1 büyüklüğü ile R2 büyüklüğünün eşit olduğunu ifade etmiş. Öyleyse R1 eşittir R2 yazıyorum. R1'in büyüklüğünü 7 olarak bulmuştum. R2'nin büyüklüğü F1 artı 2 olarak bulduk. Buradan sevgili arkadaşlarım 7'den 2 çıktığı zaman F1 eşittir 5 Newton büyüklüğündedir. Cevabımız C seçeneğidir. Paralel kenar metodu özelliklerinden bahsedelim. Biz demiştik ki iki tane kuvvetin başlangıçlarını bir araya getiririz. Bileşke aradadır. Aradadır ama acaba bu bileşke kime daha yakındır? Bileşke biz biliyoruz arkadaşlar her zaman büyük olana, güçlü olana daha yakındır. Öyleyse F1 ile F2'nin arasındaki R denilen şeyin arasındaki alfa teta açılarına bakarak biz büyük küçük ilişkisini ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Öyleyse bileşke kuvvet her zaman iki kuvvet arasında olacak ve büyük şiddetli kuvvete daha yakındır şeklinde arkadaşlarım cümlemizi yazmış olalım. Kendisi bize buradan F1 F2 kuvvetlerini verdik. Bileşkesi R'dir diyor. Ben F2'nin F1'den büyük olduğunu sana söylüyorum diyor. Madem F2 F1'den daha büyüktür sevgili arkadaşlarım. O zaman bileşkenin F2'ye yakın olması demek teta'nın daha küçük olması. Öyleyse alfa büyüktür teta şeklinde olur. Eğer eşit şiddetli iki kuvvet veriliyorsa bileşke büyük kuvvet yok burada, ikisi de eşit. Öyleyse sevgili arkadaşlarım tam ortada olur. Yani açı ortay üzerinde olur. Örneğimizde bize demiş ki ne? F1 ve F2 kuvvetlerimiz var. Bileşkemizde R. Madem bileşkemiz R, ben buradan ikisinin toplamının 60 derece olduğunu görebiliyorum. O zaman R bileşke denilen şeyimiz F1 ve F2 kuvvetlerinden daha büyük olur. Madem bizim bileşkemiz büyük kuvvete daha yakındır. Bileşke F2 kuvvetiyle 20 derece yaparken F1 kuvvetiyle 40 derece yapıyor. Büyük kuvvete daha yakın olduğumuza göre ben bu verdiği açılardan, çünkü 20 derece denilen açımız küçüktür 40 derece. Öyleyse F1 kuvveti büyüktür F2 şeklinde yazabilirim. R büyüklüğümüz zaten bunlardan daha fazlaydı. Bunu az sonra geometrideki kuraldan da göstermiş olacağım size. R büyüktür F1'den, o da büyüktür sevgili arkadaşlarım F2'den. R büyüktür F1 büyüktür F2, cevabımız B seçeneği. Peki geometri nasıldır bu? Geometriden sevgili arkadaşlarım biz verilen kuvvetleri uçucu ekleme yönteminden hatırlayın. Uçucu ekleyerek bileşkenin değerini bulabiliyorduk. F1'in ucuna F2'yi başlangıç noktasını öbürünün bitiş noktasını ekleyerek buldum. 40, 20 de 60 yapmış oldu. Şu arası da sevgili arkadaşlarım 120 derece. Geometriden biliyorsunuz büyük açı karşısında büyük, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. En büyük açı burada 120. 120'nin karşısında sevgili arkadaşlarım R var. O zaman 120 derecenin karşısında R var. 40 derecenin karşısında sevgili arkadaşlarım buradaki F2 denilen, az önce yanlış almışım. Özür dilerim. F1 büyüktür F2 demişim. 20 derece 40 derece yanlıştım. F2 büyüktür F1. Hemen düzeltiyorum burasını. R büyüktür F2 büyüktür F1 şeklinde sevgili arkadaşlarım hemen düzeltiveriyorum. Açıları doğru yazdım fakat rakamları yazarken yanlış yazmışım. R büyüktür F2 büyüktür F1. Yani cevabımız C seçeneği. Şimdi düzeltmiş olayım. 40 derecenin karşısında sevgili arkadaşlarım F2. 20 derecenin karşısında da F1 var. O zaman madem büyük açı karşısında büyük kenar, R büyüktür F2 büyüktür F1 şeklinde olmuş olur. Örnek 4'te 3 tane kuvvet verilmiş ve bileşke diyor ki D yönünde olmakta. Ben o zaman sevgili arkadaşlarım bu verilen alfa ve teta'ya bakarak şu anki alfa ve teta'nın toplamı 90'dan büyük müdür küçük müdür onunla alakalı hiçbir bilgimiz yok. O zaman biz alfa ve teta'nın büyüklüğüne göre bileşke büyük kuvvete her zaman daha yakındır. Alfanın kendisi teta'dan büyük olduğunu ifade etmiş. O zaman sevgili arkadaşlarım teta madem alfadan daha küçük, ben bu verdiklerinden F2'nin F1 denilen şeyden büyük olması gerektiğini anlamış oldum. O zaman birinci öncülde kendisi F1 F2'den büyük olarak göstermiş. Hayır. F2 F1'den büyük olan bir şey olması lazımdı. O zaman F2 büyüktür F3 büyüktür F1 olabilir. F3 büyüktür F2 büyüktür F1 de olabilir. Sebep F3'ün biz büyük mü küçük mü olduğunu nereden çıkarıyoruz? Tekrar söylüyorum. Alfa artı teta acaba 90 dereceye göre büyük mü küçük mü eşit mi belli değil. Alfa artı teta denilen şey 90'dan küçük olursa ya da büyük olursa F3'ün onlara göre büyük küçük olma ihtimalleri ortaya çıkabilir. Olabilirli sormuş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım biz alfa artı teta'nın büyüklüğünü bilmediğimizden dolayı, yani tekrar söylüyorum, burası küçüktür 90 derecede olabilir. Eşittir 90 derecede olabilir. Büyüktür 90 derecede olabilir. Ona göre 3 nolu kuvvetimiz diğerlerinden arkadaşlar büyük küçük olabilir. Ama bu verdiği açılara bakarak biz F2'nin her zaman F1'den büyük olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Öyleyse sevgili arkadaşlarım cevabımız D seçeneğidir.
Gelelim paralel kenar metodundaki özel durumlara. Eğer bize verilen sorularda F1, F2 kuvvetlerinin büyüklükleri birbirlerine eşit olacak olursa sevgili arkadaşlarım. Aralarında kaçı sıfırdan itibaren başlayalım. 0 derece olursa aynı yönlüdürler. 1F artı 1F bileşkemiz 2F büyüklüğünde çıkar. Eğer aradaki açı 60 derece olursa bileşke tam arada olur. Açıortay üzerinde olur demiştik. R şeklinde. Kosinüs teoreminden bulalım hatta bunu. Bütün buradaki özel durumları kosinüs teoreminden çıkarıyorlar. Bir tanesini bulayım. Diğerlerini direkt olarak ezberden yazıp geçelim. R kare eşittir F kare artı F kare artı 2 tane F çarpı F çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60'ın değeri de 1 bölü 2 demekti. Buradan ikiler götürdüler. O zaman karşımıza 3 tane F kare eşittir R kare çıkmış oldu. R o zaman her iki tarafın karekökü alınacak olursa 3 dışarıya çıkamayacak. Kök 3F büyüklüğünde çıkar. Açıortay üzerindedir sevgili arkadaşlarım. 90 derece olursa zaten biz buna Pisagor teoremi diyor idik. Dolayısıyla R denilen büyüklüğümüz R kare eşittir F kare artı F kare. Oradan da arkadaşlarım 2 tane F kare. R eşittir buradan. Her iki tarafın karekökünü yine aldık. Kök 2 F şeklindedir. 120 olduğu zaman sevgili arkadaşlarım yine aynı şekilde kosinüs teoreminden gösteriyorum. R kare eşittir F kare artı F kare artı diye yazdım. 2 çarpı F çarpı F çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120'nin değeri eksi 1 bölü 2'dir. Buradaki ikiler sadeleştiler. 2 tane F kareden bir tane eksi F kare olduğu için çıkar. Geriye arkadaşlarım şöyle yine yazarak göstereyim. 2F kare eksi F kare. Buradan da R kare eşittir F kare. Buradan da R yani bileşke eşittir F büyüklüğünde çıkar. 120 olduğu zaman. Eğer aradaki açı 180 derece olursa zıt yönlüdürler. F'den F çıktığı zaman sevgili arkadaşlarım bileşkemiz 0 çıkar. Buradan şunu gördük. İkisinin arasındaki 0 iken bileşke en büyük değerindeydi. 2F ile başladı. Ve yavaş yavaş azalarak sevgili arkadaşlarım aradaki açı 180 olduğu zaman ne yaptı? En küçük bileşke yani 0'a düştü. Görüldüğü gibi kuvvetler arasındaki açı arttıkça bileşke kuvvetin şiddeti ne yaptı? Azalmış oldu. Burada bir örneğimiz var. 4 tane kuvvet verilmiş. Aradaki açılar 3 tanesi belli. Burası 90 derece. 60, 90, 120 toplarsak 270 yapar. Geriye kalan şuradaki açımız da sevgili arkadaşlarım 90 derece çıkar. Verilen bu kuvvetlerden hangi ikisinin bileşkesi en büyüktür şeklinde söylemiş. Az önce söylemiştim notta. Demişti ki ne? Hangi iki kuvvetin arasındaki açı en küçük olursa bileşke en büyüktür. Zaten kuvvetlerin büyüklükleri eşitti. O zaman iki kuvvet olan F1 ve F3 kuvvetleri arasındaki açımız 60 derece. Orası da o zaman arkadaşlarım F1, F2 hepsini biz büyüklük olarak F olarak alacak olursak F1 ile F3'ün bileşkesi F kök 3'tür. Şöyle yazalım. F kök 3'tür. F1 ile F2'nin bileşkesi sevgili arkadaşlarım F kök 2'dir. F2 ile F4'ün bileşkesi F kadardır. F4 ile F3'ün bileşkesi de F kök 2'dir. Dolayısıyla verilenlerden en büyük olanı istiyorduk. F kök 3 hepsinden daha büyüktür. Cevabımız F1 ve F3 yani C seçeneğidir. 3 tane kuvvet verilmiş, bileşke kaç F büyüklüğünde? Önce aynı doğrultuda eğer yönleri aynı ya da zıt olanlar varsa onlara bakarak cevabımızı bakacağız. 4F ile F aynı doğrultuda fakat zıt yöndeler. O zaman 4F büyüklüğünden 1F büyüklüğü çıkarsa sevgili arkadaşlarım sağ tarafa doğru 3F büyüklüğü kalmış olur. Kesişen iki tane kuvvet eşit ve aralarında eğer 3F varsa bileşke kuvvetlerden bir tanesinin kök 2 katına eşit oluyordu. Dolayısıyla cevabımız sevgili arkadaşlarım F kök 2. Yani F büyüklüğü de bu 3 olarak verildiğinden hemen 3F kök 2 şeklinde, yani cevabımız A seçeneğidir. Diğer bir soruda yine 2F ve F kuvvetleri yatayda ama zıt yönlüler. O zaman 2F kuvvetinden F kuvvetini çıkarınca sol tarafa doğru sevgili arkadaşlarım F büyüklüğünde kuvvet çıktı. Arası 180 olması lazım. Bu arası o zaman 120 yapmış oldu. Kesişen iki tane kuvvet eşit ve aralarında 120 derece varsa bileşke sevgili arkadaşlarım kuvvetlerden bir tanesine eşittir ve açıortay üzerindedir. Az önce özelliğini yazmıştık. 60'a 60. Dolayısıyla R eşittir sevgili arkadaşlarım F büyüklüğündedir. Cevabımız A seçeneğidir. Örnek 8'de kendisi diyor ki F1, F2 ve F3 kuvvetleri var. F3'ün büyüklüğünü 15 olarak vermiş ve bu 3 tanesinin toplamı artı x yönünde 9'dur diyor. Artı x yönünde 9 çıkması için F1 ile F2'nin bileşkesinin tam açıortay üzerinde ve 15'ten kim çıkarsa 9 kalır. 6 çıkarsa 9 kalır. Dolayısıyla arkadaşlarım F1 ile F2'nin bileşkesinin tam açıortay üzerinde 6 çıkması demek F1'in büyüklüğünün F2'nin büyüklüğüne eşit ve 6 olmasıyla mümkündür.
Kesişen iki kuvvet eşit ve aralarında 120 derece varsa bileşke tam ortada ve bunlardan bir tanesinin eşittir idi özelliğimiz. Öyleyse ben F1 ve F2'nin sevgili arkadaşlarım büyüklüklerinin 6 ve birbirlerine eşit olduğunu buradan anlamış oldum. Şimdi soruda diyor ki ben diyor 2F1 eksi F3 artı 2F2 istiyorum. Biz 2F1 denilen büyüklüğümüzü böyle yazdık. Burası 6 artı 6'dan 2 tane F1 olduğundan 12. Diğer 2 tane F2 bu tarafa doğru yazdık. O da 6 artı 6'dan 12. Ve diyor ki size eksi F3. F3 sağ tarafa doğruydu. O zaman sevgili arkadaşlar bunu ters çevirirsem sol tarafa doğru şöyle 15 yapmış oldu. 12'lerin arasında sevgili arkadaşlarım 120 derece var. Kesişen iki tane kuvvet eşit ve aralarında 120 varsa bileşke tam açıortay üzerinde ve bunlardan bir tanesine eşit olurdu. O zaman 12'lerin bileşkesi sevgili arkadaşlarım sol tarafa doğru R1 diye yazmış olayım. 12 çıkmış olur. R1 12 ve sola doğru. 15'te eksi F3 dediği için sola doğru. 15 artı 12 de sevgili arkadaşlarım bize bileşkemizin büyüklüğünü verir. 12 artı 15 oradan da cevabımız 27 büyüklüğündedir. Cevabımız D seçeneğidir. 2, 4 ve 6 aralarında arkadaşlarım çizgi olduğuna göre 120'şer derecelik açılar var. Bu tür sorularda biz en küçük kuvvet hangisi ise onların büyüklüğü kadar 2F buradaki büyüklüğümüz. Bu verilen kuvvetlerin hepsinden ikişer F kuvvetlerini alsak. Buradan 2F kuvvetini aldım. Buradan 2F kuvvetini aldım. Buradan da arkadaşlarım 2F kuvvetini aldım. 4'ten 2 kaldı. 6'dan 4 kalmış oldu. Eğer bize verdikleri sorularda bütün kuvvetler eşit ve aralarında 120'şer derece varsa bileşke sevgili arkadaşlarım 0 çıkar. Buradan hemen gösterivereyim. Bu iki F'lerin arasında 120 varsa bileşke 60'a 60 olan yerde ve bunlardan bir tanesine eşittir. Şu iki F'leri attık. 2'den 2 çıktığı zaman da bunlar birbirlerine ne yaparlar? 0 yaparlar. Dolayısıyla buradan bileşke 0 çıktı. Geriye o zaman sevgili arkadaşlarım 4'ten sadece 2F'lik bir değer kaldı. Biz 6F'den ikisi gitmişti zaten. Oradaki verilen sevgili arkadaşlarım kuvveti 2F ve 2F şeklinde şöyle iki parça bölsek. Bana şimdi verdiği bu soruda sevgili arkadaşlarım şu arasındaki açı 120 olarak verilmiş. Buradaki 2F ve buradaki 2F'nin arasında 120 varsa bileşke bunların tam ortasında 60'a 60 şeklindedir ve bunların büyüklüğünün bir tanesi olan 2F'ye eşittir. O zaman burada 2F var ve burada en son 2F kalmış oldu. Elimizdeki bu 2F'nin sevgili arkadaşlarım arasındaki açıya şu an bakıyorum.
Arasındaki açı şu arası yani 60 derece. O zaman kesişen iki tane kuvvet eşit ve aralarında eğer 60 derece varsa bileşke o zaman ne oluyordu sevgili arkadaşlarım? Tam açıortay üzerinde ve kuvvetlerden bir tanesinin kök 3 katına eşittir. Yani 2F kök 3 şeklindedir. Cevabımız da D seçeneğidir. Bize kendisi 3 tane arkadaşlar KLM noktaları vermiş ve uyguladıkları kuvvetleri göstererek bileşkeler birincisinde RK, ikincisinde RL, üçüncüsünde RM büyük küçük sıralaması nasıldır diye soruyor. Biz 12 denilen kuvvetin ucuna arkadaşlarım 16 kuvvetini eklersek şu arası 90 derece yapar. Burası da 37 derece kendisi vermiş zaten. Buradan 12, 16, 20 üçgeni 3, 4, 5 üçgeni olarak da ifade edebiliriz burasını. 12 artı 16 3, 4, 5 üçgenin katlarıdır. 12 3'ün 4 katıdır. 16 4'ün 4 katı. Bu ikisinin bileşkesi de sevgili arkadaşlarım 5'in o zaman 4 katına, yani bu tarafa doğru 20'ye eşit olur. Sağa doğru 20 var, sola doğru 10 varsa o zaman buradaki RK denilen büyüklüğümüz 20'den 10 çıkarsa sevgili arkadaşlarım 10. Yan tarafta kesişen iki kuvvet eşit var. 10 kök 2'ler. Arasında 90 derece varsa bileşke bunlardan bir tanesinin kök 2 katına eşittir diyor idik. 10 kök 2'yi kök 2 ile çarparsak kökler gider, geriye 2 kalır. 2 çarpı 10 da sevgili arkadaşlarım 20 yapar. Sağa doğru 20, sola doğru 10 varsa buradan da RL denilen büyüklüğümüz 20 eksi 10'dan 10 Newton büyüklüğündedir sevgili arkadaşlarım. Üçüncüsünde kesişen iki kuvvet eşit var, aralarında eğer 120 varsa bileşke kuvvetlerin tam arasında 60-60 şeklinde ve bir tanesine eşit olur. Onlar gittiler. 20'den 10 çıkarsa sevgili arkadaşlarım RM'nin büyüklüğü de 10 Newton çıkmış olur. Dolayısıyla bu verilenlerden K'nın büyüklüğü, L'nin büyüklüğü, M'nin büyüklüğü 10 olarak karşımıza çıkar. Cevabımız da B seçeneğidir.